Her seferinde hayaller biraz daha büyüyor ve değişiyor tabii. O yüzden hayal ettiklerim oldukça yeni hayaller kuruyorum. Dolayısıyla tam hayal ettiğim yerde değil. Her gün. <laughs> Her gün bir kez daha başka bir şeye aydınlanıyoruz. Umarım her seferinde daha çok aydınlanma yaşarım. Ben çok stabil kalmayı seven biri değilim. O yüzden hem İstanbul'da yaşayıp, bazen İstanbul'da yaşamayıp İstanbul'da neydi ya, oynayan oyuncuyu <laughs> canlandırabilirim ya da İstanbul'da yaşayan bir oyuncu da olabilirim. Yani yavaşlasam da beynim yavaşlamıyor. O yüzden herhalde İstanbul'dan giderim. Deniz, güneş, tatil. Bu kadar. 5 tane bulamadım.